Kim bu kadın?
Hazal'ın annesi.
Bir haber var mı Canan Hanım? Bunlar bizimkiler miymiş?
Daha bilmiyoruz, bekliyoruz işte.
Dua edin kızıma bir şey olmasın. Ona bir şey olursa bu dünyayı dar ederim size. Yemin ederim dar ederim.
Kendinize gelin hanımefendi. Bizimle ne alakası var? Bilip bilmeden suçluyorsunuz.
Onu bu cendereye siz soktunuz. Bu işi bu noktaya siz getirdiniz.
Haddinizi bilin. Bana bu şekilde bağıramazsınız. Madem bu kadar düşünceli bir anneydiniz, başında durup sahip çıksaydınız kızınıza.
Şu an hayatta olmayabilirler, farkında mısınız? Anne sen neyin peşindesin?
Kızım görmüyor musun? Resmen bizi suçluyor.
Anne, kesin tartışmayı lütfen, yeter artık.
Sen mi haber verdin bunlara?
Ne?
Baksana. Hocam panayır yerine çevirmiş ortalığı. Cümbür cemaat gelmiş Demiroğulları.
Anne? Annem de gelmiş. Anne! Anne! Hazal!
Anne! Açsana kapıyı.
Giremezsiniz.
Aç dedim.
Giremezsiniz, yasak.
Ya aç annesidir aç.
Aç! Çekil şuradan. Anne! Al kızım. Anneciğim. Çok korktum. Çok korktum bir şey oldu diye. Oh. Anneciğim. Kenan.
Bir dakika dur. Abinin halini görmüyor musun? Cinayet mi çıksın istiyorsun?
Anne bırak dedim. Affet artık beni ne olur. Sen affet kızım beni. Sırtımı döndüm sana. Elimi çektim üzerinden. Ah, öfkemin, inadımın esiri oldum kızım. Kızım. Affet beni kızım gel.
Hazal, kızım.
Kızım sen neredesin ya? Öldük meraktan. Anlatacağım, anlatacağım.
Şuna bak ya, utanmadan bir de sırıtıyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Halil!
Melek sen karışma. O bunun hesabını verecek. Bu burada böyle kalmayacak.
Ağzını topla. Benim kimseye verecek hesabım yok çok şükür.
Balıkçı. Bana bak, karımın senin teknende ne işi vardı? Dün gece neredeydiniz konuş.
Hazal Irmak'la alakalı konuşmak için gelmişti. İskeleden ayrılıyordum. Açıkta dava patladı. Hepsi bu.
Yalan söylüyorsun. Peşinizden geldim yoktunuz.
Rota bilmeden iz süremezsin. Gözünden kaçmış Demiroğlu.
Neredeydiniz dedim.
Ya çok merak ediyorsan karına sor. Anlatsın her şeyi.
Vural.
Sen karışma, Hazal'ı al.
Arabaya geçin.
Anne arabaya geç dedim.
Ama oğlum beraber gidelim.
Balıkçı. Benle oynama artık.
Ya yeter!
Sakın ha.
Kenan! İndir o silahı, ne yapıyorsun sen?
Vural!
Sakın. Bu sefer seni kimse kurtaramaz.
Vural bir şey söylesene, indirsin o silahı! Ha! Ha! Anne Kenan, Kenan, anne Kenan. Kızım, kızım benim. Anne Kenan, anne Kenan. Anne Kenan. İyi kızım.
Geri bas delikanlı. Geri.
Tasmanı kimin tuttuğu belli oldu. Aziz Toprak, ben seni iş adamı zannediyordum. Meğerse kukla oynatıyormuşsun.
Bu daha seyirliğin ilk perdesi Demiroğlu. Finali daha sürprizli, azıcık sabret.
Vural. Vural artık hadi gidelim.
Laz. Laz kardeşim.
Karımdan uzak dur Aziz Toprak. Hadi gidelim Hazal.
Yürü Melek, yürü. Hadi kız, avel avel bakma. Hadi.
Abi iyi misin? Neyin var?
Usta. O, o kız.
Hazal. Benim burada olma sebebim.
Allah. Sen benim aklıma mukayyet ol.
Ne oluyor abi Allah aşkına söylesene.
Kenan, o kız Naz'a çok benziyor. Hatta aynısı oğlum. O değil demeye bin şahit ister.
Sana söylemiştim. Kenan'ın arkasında Aziz var demiştim sana.
Senin o herifin yanında ne işin vardı Hazal? Niye gittin Kenan'a?
Irmak'tan uzak durmasını söylemek için. Bak abi, söylemiştim ben sana.
Sen ne karışıyorsun? Senin üstüne vazife mi?
Ben sizin verdiğiniz vazifeleri değil, doğru bildiğim şeyleri yaparım. Beni başkalarıyla karıştırmayın Canan Hanım.
O herifin yanına gitmeden önce bana haber vermen gerekiyordu.
Irmak bana Kenan'ın ona evlenme teklif ettiğini sır olarak söylemişti. Sana söyleseydim birbirinize girerdiniz. Olay daha da büyürdü. Ben de gittim uygun bir dile gerekeni söyledim.
Söylediklerini anlaması uzun sürmüş. Bütün gece dönmediğinize göre.
Kenan da söyledi zaten. Teknenin motoru bozuldu, denizde kaldık. Sonra bir kıyıya çıktık. Havada patlayınca geri dönemedik işte.
Nerede geçirdiniz geceyi?
Bir balıkçı kulübesinde.